Semt pazarlarında satılan maskeler için önemli uyarı. İş Sağlığı ve Güvenliği uzmanı Mehmet Narin, vatandaşlara maske kullanımı konusunda uyarılarda bulunarak, semt pazarlarında satılan, hijyenik olmayan ortamlarda üretilen maskeler koronavirüsten 100 kat daha tehlikelidir, dedi. Diyarbakır'da maske kullanımının azaldığını gözlemlediğini belirten İş Sağlığı ve Güvenliği uzmanı Mehmet Narin, vatandaşları doğru maske kullanımı ve semt pazarları ile seyyar satıcıların tezgahlarında bulunan maskelere karşı vatandaşları uyardı. Koronavirüs salgınının ilk dönemlerinde maske fiyatlarının fahiş derecede yükseldiğini hatırlatan Narin, 50 adet maske bulunan bir kutunun fiyatı ortalama 150 liraya kadar çıkmıştı. Şu anda maske fiyatı 20 liraya kadar düştü ama vatandaşların çok fazla kullanmadığını gözlemliyoruz, diye konuştu. Seyyar satıcılarda satılan maskeler sağlığımızı tehdit ediyor. Sahte maske satışına da dikkat çeken Narin, vatandaşlar maske alacağı yerlere dikkat etmesi gerekiyor. Şu an maalesef pazarda ve seyyar satıcılarda, nerede üretildiği bilinmeyen maskeler satılıyor. Bu maskeler bizi bırakın virüsten korumayı, sağlığımızı bile olumsuz etkileyebiliyor, virüs kapmamıza neden olabiliyor. Çünkü hijyenik bir ortamda üretilmeyen her maske aslında koronavirüsten 100 kat daha tehlikelidir diyebiliriz, şeklinde konuştu. Vatandaşların maske alırken dikkat etmesi gereken durumlara da değinen Narin, vatandaşlarımız maske alırken full ultrasonik dediğimiz kaynak yerlerine dikkat edilmesi lazım, lastiğin üzerinde herhangi bir dikiş izi görürlerse o maskeyi tercih etmemelerini öneriyoruz, maskenin 3 katmanlı ve burun teline de dikkat etmeleri gerekiyor, maskenin hijyenik bir ambalajda olacak şekilde almalarını tavsiye ediyoruz, üzerindeki firmanın kayıtlı ve gerekli belgeye sahip olmasına da dikkat etmeleri gerekiyor, bunlara dikkat etmezsek sağlığımızı tehlikeye düşürebiliriz, şeklinde konuştu.